Sensiz geçen uykusuz bir gece daha. Yastıkları çoğalttım yokluğunda. Boş kalan yerini her ne kadar doldursalar da kabul ediyorum. Hazin bir seçim olduğu ortada. Evet yumuşaklar, kuş tüyü yastıklar. Her renkte ve rahatlar. Sarılınca sıcaklar. Ama senin gibi beni sarmıyorlar. Sevildiğimi hissettirmiyor. Senin gibi bakmıyor, huzur vermiyor. Sen yoksan kimsem yok. Şu fani dünyayla kavgalı, yapayalnız bir başımayım. Ağlamak istediğimde ne bir omuz ne de demir atabileceğim güvenli bir liman var. Senden başka kimsem yok. Kimsem yok. Beklemekten başka bir seçenek bırakmadın bana. Gözden uzak olan, gönülden de uzak deseler de yokluğunda daha çok bağlandım sana. Nasıl hala ayakta duruyorum? Bu da bir muamma. Buruk bir tebessümle öldürmeyen acı güçlendiriyormuş desem de inanma. Boşa kürek çekmekten yorulsam da ara sıra, nereden geldiğini bilmediğim acayip bir güçle yeniden kalkıyorum ayağa. Ben bile şaşırıyorum bu halimi ve şükrediyorum Allah'a. Emanet ettiğin anılarımıza sıcak bakışına, şefkatli ellerine gözüm gibi bakıyorum. Aklın bende kalmasın sakın, sakın ha. Ama şu da bir gerçek. Sen olmayınca kolum kanadım kırık şu yalan dünyada. Senin derdin de yetiyor da artıyor sana. Biliyorum. İkimiz için çabalasan da elinde olmayan şeyler var bu hayatta. Ara sıra duygularım sahile vursa da sadıklar bana. Bildiğin gibiyim aslında. İnatçı ve umutsuz bir vaka. Kendime iyi bakmıyorum. Söz verdiğim gibi sana. Buruk bir tatla kaldım ortada. Sen olmayınca yaşamın da tadı yok şu dünyada.
Artık sesini de duymak yetmiyor ki bana. İsyanlardayım, isyanlardayım bu gece. Ve birçok geceler gibi hep ben yarım kalıyorum masalların sonunda. Emanet sevgilerin bekçisi oluyorum. Neden böyle? Sesler. Susulduğu zaman kesilse de benim çığlıklarım yankılanarak rest çekiyor bana. Kendimle konuşmalarımı rüzgara bırakıyorum. Fırtınalı başlayıp kasırga olarak geri dönüyor bana. İnan hiç halim kalmadı. Senden arta kalanlarla yetinmek zorunda kalsam da kabul ediyorum. Bu da artık yetmiyor bana. Ve ben yarım kaldıkça biraz daha isyankar oluyorum hayata ve insanlara. Senden başka kimsem yok. Hiç kimsem yok şu yalan dünyada. Kimsem yok.